Kahvaltı hazırladık. Benim olmazsa olmazım yazın şu olmasın. Resmen kahvaltım eksik kalıyor. Cihangir'e patates. Ee, burada kahvaltılıklarımızı koyduk. Burada da hem bıldırcın hem normal yumurtayla bir yumurta çırptım hemen. Kahvaltımızı yapalım. Hadi banyo zamanı. Gel buraya, gel gel, banyo zamanı. <laughs> Kaçıyor. Kaçıyor. Yakalayın. Arkadaşlarım akşama e, lahmacun yapacağız. Şimdi bunların hepsini buradan geçireceğim. Bir tarifi yok. Göz kararı, evdeki malzemelerle bir şeyler yapacağız. Kıyma bu kadar da geride. Bundan iki paket daha var. Açılmış ama şöyle bütün malzemeleri size göstereyim dedim. Sarımsak, biber, domates, maydanoz, soğan, salça, kırmızı biber yoktu. Kıyma, tuz böyle. Cihangir tabii ki anneannesiyle kaçtı gitti ama ben de zaten lahmacunları yaptırmaya götürecektim. Annem de aldı. Bu akşam annemde kalacağız. Ee, şöyle bir lahmacun içi oluştu. Yani biraz sulandı tabii domates olduğu için ama fena değil herhalde. Bunu götüreceğim. Ondan önce şu odada birazcık çamaşırım var. Üstümde giyindim ama şunları katlayayım öyle çıkayım dedim. Ütülenecekleri sonra ütü ayırırım. Üstümde şöyle giyindim. Böyle. Başımdaki şal çok rahat. Aa, yüzüm açmamış gö- gibi gözüküyor ama aslında çok yüzümü açtığını da düşünüyorum şu an. Işık çok kötü. Kamera arkamız arkadaşlar. Doğum günü kızına da iş yaptırıyorum mutfağa sokup. Bütün mutfak battı. Bak bak yakından göstereyim. Arkadaşlar çekemedim. Ama arkadaki pisliği çekmiştim. Böyle hızlı aparatif ne yapabildiysem onlardan bir şeyler yapmaya çalıştım. Burada da komşumun hediyesi var. Kız bunu da aynamın süsüydü düşmüş. Dedim ki şeyi paketi süsleyeyim, çok güzel oldu ama. Arkadaşlarım burada iki tane limon, bir tane portakal var. Bu şekilde paket paket biraz da e, nanem var. Bunları paket paket dondurup buzluğa atacağım ve hazır hızlı pratik limonatayı yapmak için elimin altında bunların hepsi hazırda bulunmuş olacak. Çok çıkar sandım ama şöyle iki paket iki paket yaptım. Ee, içerisinde iki tane limon, bir tane portakal, biraz da nane var arkadaşlar. Bunlar bu şekilde dondurucuya hazır limonata olmak için gidiyor. Tam o kadar. Ah, bunu iç. Onu dokunma. Bunu iç. O kadar güzel olmuş ki. Ama tadına bakmadın anneciğim. Ekşi değil bu. Sarı olan her şey ekşi olduğunu düşünüyor galiba. Şimdi arkadaşım çok hızlı kalkması gerekti. Çünkü muhtemelen başka arkadaşları da ona doğum günü programı yapmış. Şöyle soğuk içeceğimi aldım arkadaşlar. Anneme gidiyorum. Annem de klima almıştı. O gelmiş. E, Cihangir de şu an öğle uykusunda. Evden çıkmadan önce üç dört tane e, böyle ürün çekimi yaptım. Gerçekten çok kullanıp severek kullandığım markaların ürün, ürünlerini çekmek, ay konuşturamadım. Ee, çok mutlu ediyor beni ve o insanların alıp memnun kaldıkları mesajını görmek çok mutlu ediyor. Şimdi biz e, Sapanca'ya gideceğiz.
Ve e, Cihangir'e Siveno markasının güneş e, Siveno markasını <laughs> konuşamıyorum. Sinek ve kene kovucu spreyini almak istiyorum internetten. E, yetişmez diye. Bugün çarşamba, biz cuma akşamı yola çıkacağız. Yetişmeyecek. Bugün alsam yarın kargo verilecek. E, bizim buradaki eczaneye falan bakacağım. Eğer onlarda varsa onlardan alacağım. Böyle ay ne kadar da güzel gözüküyorum. Arkadaşlarım bugün başımda tercih ettiğim taş rengi şöyle kırış kırış olan şalı pastel sayfasından sipariş verdim. Böyle şalları pazarlarda ya da farklı sitelerde çok fazla görüyoruz ama bunun inceliği, gramaj ağırlığı o kadar güzel ki başımda şu an yok gibi hissettiriyor. Ve bir de yine pastel sayfasından aldığım diğer şalları gelin beraber göz atalım. Bunların da yine gramaj ağırlığı ve inceliği o kadar güzel ki aynı zamanda desenleri hiçbir zaman pişti olmayacağınız ve sizlerin nereden aldığınızı sordurtacak bir model. Şu duruşa bakar mısınız? Şalı direkt kargodan aldım ve açtım. Hiçbir şekilde ütü yapmadım ve anında duruşu mükemmeldi. Şöyle bir de arkadan görün istiyorum. Yüzüme cuk diye oturdu. At çantana, tatile git. Hiçbir şekilde ütü istemiyor, seni terletmez. Çok güzel. Bakın bu da az önce taktığım kare eşarp formunun şal formunda olanı. O kadar güzel ki bayıldım. Bayıldım ya. Bayıldım. Hafif, çok güzel. Hiçbir şekilde ütü istemez ve anında şekil alan şalların sayfasını sizlere bırakacağım. Tabii ki bu, bu gömlekte değil ama farklı elbiselerle aynı mantıkta çok güzel duracağını düşünüyorum. Şalları bu sene böyle kullanmak çok moda oldu ve bu şekilde de anında stilinizi değiştiren bir hale büründü gerçekten. Şu an var ya böyle tek renkte sade bir elbise bulup bu şalları belimde, omzumda, başımda evire çevire kullanmak istiyorum. Çok güzel oldu gerçekten. Ben sayfayı sizlere bırakıyorum o zaman.
Yumuşak yer.
Burada. Oy, senin donunu yerim içeri. Sen böyle donla mı? Gel. Sen uyumadın mı? Ben seni uyuyorsun sandım. Senin donunu yerim bak. Nereye gidiyorsun?
Dede.
Ben nerede temizlik orada arkadaşlar. Hihi. Cihangir'e bakın. Bir yaş. Şimdi bütün her şeyi döktük böyle.
Ee, buzdolabı temizliği yapıyoruz. Bakın şimdi bu balkonda tül var. Şu an annemin evi var. Öğleden sonra güneş alıyor ve tek cephe siz diyorsun. Bir de çatı katı ekstra sıcak. Diyorum ki anneme, şunları buradan çıkartalım arkadaşlarım. Buraya hasır böyle bambu çitler var. Yere kadar şu kablo görüntüsünü bakın. Yani şunun arkasına bakın. Şu görüntüyü onlarla kapatalım. Ve buraya oturma alanı yaptığı gibi koltuk örtüsü burayı da yapalım. Mesela şuraya kadar bir alan açılacak ve orada çok güzel oturur ve şık durur. Hatta şuralarda böyle minik balkon detayları falan çok güzel olur. Ş- şunlar hallolur. Hani şunu e, koyacak bir yer buluruz. Yani yazın balkonda oturmak, akşam bakın yediden sonra oturmak, sabah öğlen bire kadar çok keyifli bu balkonda. Bunu ziyan etmeyelim şunlarla diye düşünüyorum. Burayı yapınca güncelleme bir video gelecek. Bu arada bakın şurada bir misafirimiz var. Ne yaptıysak gitmedi. Güvercin biti falan bir şeyler oluyormuş. Ne yaptıysak gitmedi o beyefendi. Orada takılıyor bizimle. Bana böyle güm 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 yap, güm güm. Çal. Şimdi arkadaşlarım komşuya gitmiştik. Annemin karşı komşusuna bir koşu kahve içmeye. Buraları böyle düzenlemeye çalıştık bir şekilde. Cihangir hiçbir şey yemiyor. Ilık kek çok sevdiği için iki yumurtadan küçük bir e, az bir şey kek yapacağım. Çayın yanına da yerler diye. Burada da çikolata sosum vardı. Daha önce erittiğim benmari usulü. Bunu da katacağım. Böyle farklı bir şeyler yapmaya çalışacağım. Şöyle iki tane yumurtadan güzel bir kek yaptım. Aa, bu kim?
Tamam, bekliyorum. Kolay gelsin.
Pizza şeyler. Pizza diyesim geliyor. Lahmacunlar yapıldı. Bir kısmı fırında. Şurada kek yapmıştım. Oğluşum da burada babasıyla oturuyor. Söğüşleri hazırlıyor annemler de. Ablam yemeğe gelmeyecekmiş. Biz oturup yiyeceğiz. O gelirse canı çekerse ona tekrar koyarız. Bir şey diyeceğim, bakar mısınız? İçim güzel olmuş gibi. Hmm, bayağı iyi.
Senin için güzel Hatice'm. İçin, içi, için iyi, dışın.
İçim iyi, temiz.
He he. Bakayım. Bakayım bakayım. Karnını yaptın mı? Bakayım aç. Aç.
Ne yazmış? Ali dayı.
Ali dayıyı seviyorum. Gel burayı da yapsın gel.
Ya senin bu halin nedir? Ha? Kim geliyor? Abi geliyor.
Bebe.
Bebek değil o, abi.
Bebe bebe.
Abi abi.
Bebe.
Abi.
Ne? Ha? Bebe dede.
Abi de. Abi diye çağır bakayım.
Bebe.
Abi.
Ne? Ne? Ne?
Bebe bebe.
Ne?
Ne?
Aa.
Oo, buradaki bıyıklı kim?
Bıyıklı.
Anne mama var.
Yakışıklı.
Mama almış abin sana, mama.
Gel çıkar. Çıkart hadi. Aşkım sevgilim gelmiş. Benim Alparslan'ım gelmiş.
Anne mama bak.
Mama almış mı bize?
Sürpriz yumurtayı gösteriyor.
Alparslan bana da aldın mı? Bir tanesini kardeşine ver Alparslan. Hadi. Aferin. Geç.
Muş hadi gel.
Uyandırma diyor, uyandırma diyor. Hadi. Gel. Annesi Mirova kızıyor, uyandırmayın onu diyor.
Eve, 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 eve.
Ne?
Ablam bizde kalacak diye video çekeceğim de dur bir dakika. Evet arkadaşlar, şaftımız biraz kaydı da. Neyse şimdi yatmaya bize gidiyoruz çünkü annemin evi çok sıcak. Kliması geldi ama takılmadı. Ablam da çok bunalmış. Bir de ablam yarın nikaha gidecek falan, benden kıyafet bakacak. Öyle Alparslan'a da kıyafet uyduracağız. Dedik ki eve gidelim biz de kalalım. Normalde annemde kalacağımız şekliyle gelmiştik. Gel buraya. Böyle. Bacılarım, ablamı aldım. Şimdi bize geçiyoruz. Ee, Allah'ın izniyle bu gece biz de güzel güzel uyuyacağız.
Cihangir gel aşkım.
Ee, sabah da güzel bir kahvaltı yapacağız. Kendi dolabımdan ve Cihangir'in dolabından onlara kombinleri uyduracağım. Çünkü e, babamlar da bırakmış çantasını, bavulunu. Yarın da buradan <laughs> hazırlanıp eniştemle alıp geçip gidecekler. O yüzden e, kıyafet falan bakacağız.
Markette beni senle karıştırdılar bu arada.
Ha evet, marketteki çocuk demiş ki abla yabancı değil. Abla sen anlatsana.
Ee, kasada öncülük mü bir şey oldu işte. Abla dedi yabancı değil dedi. Gel aşkım gel. Abla yabancı değil dedi. Ben de abi yabancı değil derken dedim sen dedi Ali'nin ablası değil misin? Seni tanıdığım dedim Ali'nin ablasının ablasının ablasıyım dedim.
Ama demiş ki siz onlardan daha küçük gösteriyorsunuz. Gel buraya. Bir de abla bir şey soracağım. İki tane erkek çocuğu yetiştirmiş tecrübeli bir anne olarak.
Hı.
Cihangir'i yorumlar mısın? Ben mi abartıyorum?
<laughs> Sen asla abartmıyorsun. <laughs> Benim gözüm onu takip etmekten yoruldu.
Değil mi? Gitme, cadde var.
Bak bak bak.
Arkadaşlar saat bir. Asla uyumak istemiyorlar. <laughs>
Buz.
Başımı takayım mı? Ha. O yüzden ucuz gelmedi bana.
Sıcaklık kaç derecedeydi?
Sıcaktı ya.
Denize falan girdiniz mi?
Yok.
Girebildiniz mi? Niye giremediniz? Çocuk diye mi?
Ya zaten zamanımız kısıtlı.
Mantıklı de yok girerdiniz.
Tamam mı operasyon?
Hı?
Operasyon tamam mı?
Tabii de tamam. Bir de küçük bez gibi sinekler var bir de.
O zaman iyi geceler. O zaman iyi geceler. <laughs>
İyi geceler.
Ne yapıyorsun? Sinek avındasın.
Sinek avlıyorum
Bahçe katında oturmanın dertleri.
İş yerinde sinek avlıyoruz. Burada sinek avlıyoruz. Şu turizm, vizeler. Açın kapıları.